Arkadaşlar ee, sonunda Adem seninle çocuk yapalım mı diye sordu. Ben de evet dedim. Her şey yolunda gitti. Minik Zeynep ailemize katıldı. Çok şanslıyız. Mola Arası Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ismim Adem. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha beraberiz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu çocuk nasıl yapılır? Arkadaşlar daha önce ben bu konu hakkında bir video yapmıştım. Ama eksik olduğunu düşünerekten ve sizin de bana sık sık yorumlarda sormuş olduğunuz bu konu hakkında bir video hazırlamaya karar verdim. Şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim ve çocuk nasıl yapılır bunu öğrenelim. Öncelikle yapmamız gereken kasabadaki bekar kızlardan bir tanesiyle kız arkadaşı olmak. Arkadaşlar kendime eş adayı olarak e, Maru'yu seçtim. Haftada iki kere hediye vere vere kalbini e, şu şekilde, bakın ben size şurada göstereyim. Şu anda kalbi sekiz oldu. E, şimdi burada son iki tane kalbi kaldı. Buna buket vererekten o kalplerini de açacağım ve daha sonra da e, kalbi on yapıldıktan sonra yaptıktan sonra gidip deniz kızı kolyesini alacağım. Buketi almak için Pierre'in yanına geldim. Şöyle envanterini yukarıya doğru kaydıraraktan en alta görmüş olduğunuz gibi iki yüz gold karşılığında bir tane buket alıyoruz arkadaşlar ve bunu şimdi götürüp e, Maru'ya vereceğim. Tekrardan Maru'nun yanına geldim ve şimdi buketi Maru'ya şu şekilde veriyorum. Ciddi mi düşünüyorsun? Ben de. Birazcık gerginim, sen değil misin? Hayır değilim. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Bu şekilde buketi buna vererekten hemen tekrar şurada şöyle Maru'yu tekrar bulalım ve görmüş olduğunuz gibi artık kız arkadaş yazıyor. Şimdi ne oldu? Son iki kalbi de açılmış oldu. Şimdi hediye vermeye devam edeceğiz Maru'ya. Maru salı günleri Harvey'nin sağlık kuruluşunda çalışıyor. Şimdi ona hediyesini vermeye gideceğim. Gidiyorum. Aha, ara sahne girdi. Bu örnekleri hazırlamaktan çok sıkıldım. Aa, ay ne oldu? Neyi kırdın kız? Ay olamaz ya. Ha, ne kırdın sen? Örnek mahvoldu. Harvey beni ma öldürecek. Yok kız, hiçbir şey yapamaz. Senin yanında ben varım.
Adem, sence ne yapmalıyım? Yerden al işte. Farkı anlamayacaktır. Harvey'e bunun benim suçum olduğunu söyle. Harvey'e bunun bir kaza olduğunu söyle. Bence de bir kaza olduğunu söyle. Haklısın. Ona doğruyu söylemeliyim. Ha, geliyor Harvey. Ne oldu? Bir şeyin kırıldığını duydum. Yanlışlıkla oldu Harvey. Kazara örneklerden biri. Birini yere düşürdüm. Özür dilerim. Doğru söylediğin için teşekkür ederim Maru. Örnek için endişelenme. Yeni bir tane alırız. Kimin örneğiydi ki o acaba? Bana sabırla yaklaştığınız için teşekkür ederim Doktor Harvey. Ne demek? Bana burada epey yardımcı oluyorsun. Sen olmasa ne yaparım bilmiyorum. Ha, gülücükler çıkıyor bu arada. Ne oldu? Soru işareti çıktı. Adem, solgun görünüyorsun, iyi misin? E tabi solgun görüneceğim. Örneğin birini düşününce şaşırdım. Şimdi hemen e, gidip Marumuzun hediyesini verelim. Selam tatlım. Sana hediyeni getirdim, al bakalım. Yoksa bu vay canına Adem olağanüstü. Sen de olağanüstüsün Maru. Yeniden Maru'nun hediyesini vermek için geldim. Ve şu anda kalbi dokuz. Ee, bir tane daha hediye verirsem zannedersem kalbini on yapacağım. Adem bugün çok şıksın. Sen de öylesin. Tamam, hadi görüşürüz. Günaydın canım. Ne yapıyorsun? Sana hediyeni getirdim. on oldu mu kalbin? Evet arkadaşlar, şu anda kalbi on oldu. Ve artık bundan sonra sahilde yağmurlu bir güne gidip deniz kızı kolyesini alıp e, Maru'ya, istersem öbürlerine de verebilirim. Çünkü onların da kalpleri on. Mesela e, Penny olsun, e, Heli olsun, Emily olsun, Egebili olsun, Leah olsun. Bunları da verip bunlarla da evlenebilirim arkadaşlar. E, bakalım e, hangisine vereceğim? Ee, ben bu Maru'yu ben size özellikle sekiz kalp olduğu için ve daha sonra nasıl neler yapmanız gerektiğini anlatmak için o yüzden e, bu şekilde şey yaptım. Yani deniz kızı kolyesini almak ve buket vermek. O yüzden e, biraz videonun burasını uzattım ama olsun arkadaşlar, size en azından öğrenmiş oldum. Arkadaşlar Maru'nun kalbini on yaptım ve şimdi sahile gidip e, deniz kızı kolyesini alacağım. Şuradan ben ışınlanarak gideceğim. Siz normal şekilde gidebilirsiniz.
Bu arada şunları da bir toplayayım bir. Bu renkli kabuklar arkadaşlar Vaha'daki kumarhane kazinoyu açmamızda yardımcı oluyor bize. İlk oynayan arkadaşlar zaten ee, şey yapsınlar. Bunları hemen satmasınlar. Bir yerde beklesinler. E, bu arada yaşlı gemicimiz de orada bekliyor bizi. Selam adamım. Deniz kızı kolyesi diye bir şey satıyorum. Almak ister misin? beş bin gold. Tamam, alalım. Bundan arkadaşlar e, deniz kızı kolyesini aldık. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi bunu e, sevdiğimiz karaktere verip onunla evleneceğiz. Ve bu şekilde eşimizi de bulmuş olacağız. Daha sonra e, çocuk yapma olayları falan. Onları da ben size göstereceğim arkadaşlar. Kasabadan tren geçiyor ve trene yetişmeye çalışıyorum şu anda. Bakalım tren ne getirdi? Yani ne atıyor bize şu anda? Bakalım yetişebildik mi? Evet, tren şu anda gidiyor ve ee, demir cevherleri ve odun düşürdü şu anda. Başka bir şey düşürdü mü? Ha, taş düşürdü arkadaşlar bu arada. Şunu da alayım ben. E, güzel. Odun, taş, odun. Ya değerli bir şeyler düşürseydi daha güzel olurdu ama. Şunlar da aynı zamanda. Tamam, anca taş düşürdü. Başka bir şey düşürmedi. Tamam, trene de bu şekilde yetişmiş olduk. Arkadaşlar deniz kızı kolyesini Egibi ile vermeye karar verdim. Ee, Egibi ile evlenip çocuğumuz ondan olsun. Ee, size de şöyle bir soru olsun arkadaşlar. Siz olsanız hangi karakterle evlenirsiniz? Lütfen bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi deniz kızı kolyesini vermek için Egibi'nin yanına gidiyorum arkadaşlar. Merhaba tatlım, ne yapıyorsun? Bilirsin ya hani aslında günün birinde çiftçi olacağımı hissedebiliyorum. Kız demek ki hissetmiş arkadaşlar deniz kızı kolyesine buna vereceğimi. Egibil, seninle evlenmek istiyorum. Benimle evlenir misin? Kabul ediyorum. Ben her şeyi ayarlarım. Üç gün sonra töreni yaparız, tamam mı? Tamam Egibil. Ben mi, evlilik mi? Bunun olacağını, bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Olabilir. Birlikte çok eğleneceğiz.
Öpücüğümüzü de aldık. Tamam. Üç gün sonra arkadaşlar Ege ile düğünümüz oldu. Başkan da şu anda öpüşebilirsiniz dedi ve bu şekilde şu anda evet arkadaşlar evlenmiş olduk. Bu arada e, herkes sevinç içerisinde. Tamam, düğünümüz bu şekilde sona erdi ve artık hayat bundan sonra çok daha farklı olacak. Ancak geleceğimiz parlak. Konuşalım bakalım. Düğün harikaydı değil mi canım? Evet tatlım. Tabii çiftliği unutmayız. Tabii çiftliği unutmayız. Çalışma zamanı geldi. Evet, aynen öyle. Öpücüğümüzü alalım tabii ki ilk başta. Artık bundan sonra arkadaşlar ee, çocuk yapma işlemine başlayabiliriz direkt olarak. Günaydın hayatım. Yeni evine alışabildin mi? Karanlık, yağmur, bu hava beni heyecanlandırıyor. Hediyeni al bakalım. Buna ciddi ciddi bayıldım Adem. Sen bir tanesin. Tamam Ege, sen de öylesin. Arkadaşlar e, yorumlarda en çok sorulan ikinci bir soru da evlendik. Eşimin her gün hediyesini de veriyorum. Ondan sonra hatta onu e, öpücükle alıyorum. Ama çocuğumuz olmuyor. Arkadaşlar eğer ki çocuk odası yaptırmazsanız e, çocuğunuz olmaz. Çocuğunuz olsa da çocuğun çünkü yatacak yeri yok. E, bunu belki çocuk odasını nereden yaptırabiliyoruz? Hadi şimdi oraya gidelim, onu da öğrenelim. Şu anda Robin'in yanına geldim. Çocuk odası yaptırmak için arkadaşlar Robin'in yanına uğruyoruz. Burada evi geliştir diyoruz ve karşımıza evi genişletip çocuk odası ekleyebilirsin diye yazıyor. Bunun için bize yüz elli parça kereste ve elli bir gold para lazım. Bunu verdiğiniz zaman Robin çocuk odasını yapıyor sizin için arkadaşlar. Tatlım, kış neredeyse geldi. Isıtma sistemi iki kez kontrol etmeli. Vanaları kapatmalı ve evin yalıtımına bakmalıyız. Tamam Ege, şöyle senin hediyeni vereyim. Ondan sonra öpücüğümüzü endişelenme hepsiyle ilgileneceğim. Öpücük, ha tamam. Ee, arkadaşlar burada ben size e, söylemem gereken bir şey daha var. Şimdi bakın burada Egebil'in kalbi şu anda arkadaşlar önceden ondu. Evlendikten sonra dört tane daha kalp eklendi. Ben şu anda hediye vere vere iki kalbini daha kızarttım ve son iki tane kalbi kaldı kızaracak. Ondan sonra da arkadaşlar e, bunlar kızarmadan çocuk e, çocuğumuz olsun da diyebilir. E, kızardıktan sonra da diyebilir. Biz her sabah yine hediyemizi verip öpücüğümüzü alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar e, sonunda Adem seninle çocuk yapalım mı diye sordu. Ben de evet dedim.
Kaç gün, e, kaç bölüm geçti arkadaşlar? Şimdi ona bakacağım ben. Ayın e, dördünde evlenmiştik ve e, aşağı yukarı e, dördü, bugün ayın on dokuzu, yirmisi, yani on altı gün sonra e, Egi bir bize çocuk yapalım mı dedi. Bu arada size şunu da belirteyim arkadaşlar. Bakın e, bu hatayı çok yapıyorsunuz. Şimdi evlendikten sonra eşinize her sabah hediyesini verip öpücüğü aldıktan sonra oyunu hiç kesmeden, yani yarım bırakmadan oynamaya devam etmeliyiz. Yani oyunu yarım bırakayım ondan sonra bir saat sonra tekrar kaldığım yerden devam edelim derseniz bu şekilde çocuk e, bu soruyu sormuyor. Çocukta da aynı şekilde e, oyunu hiç kesmeyeceksiniz. Şimdi bakın ben mesela diyelim ki hediyesini verdim. Ondan sonra da aynı şekilde her sabah hediye verdikten sonra işte e, bir şeyler bir şeyler söylüyor burada tabii ki diye. Ondan sonra öpücüğümüzü aldık. Şimdi e, bir on beş yirmi bölüm daha bu şekilde oyunu kesmeden, yani kapatmadan oynamaya devam ettiğimiz zaman e, çocuğumuz da olacak. E, zaten bugün ayın yirmisi, on beş desen e, yirmi sekiz, yani sekiz dokuzuna doğru e, çocuk normalde olması lazım. Bu bilgiyi size özellikle söylüyorum çünkü burada çok büyük hata yapıyorlar. Oyun oynarken oyunu yarım bırakıyorlar. Yarım bıraktığın zaman arkadaşlar e, bu sefer de çocuk olsun diyorsanız bile çocuk ondan sonra e, belli bir oyun geçmedikten sonra şey yapamıyorsunuz. Çocuk olmuyor arkadaşlar. Bak buna çok dikkat edin. En büyük yapılan yanlışlık burada. Arkadaşlar aradan on gün geçtikten sonra Egibil, Adem yakında çocuğumuz olacak dedi bana. Arkadaşlar aradan on iki gün geçtikten sonra çocuk yapalım dedikten sonra e, canım hamileyim, bu harika değil mi? Çok güzel bir şey. Ve öpücüğümüzü aldık. Yani e, dediğim gibi on beş on altı bölümde, en fazla on yedi bölümde çocuğumuz olacak. Evet arkadaşlar, tam on dört gün sonra dün gece Egibil, yani bir kız çocuğu dünyaya getirdi dedi. Kız çocuğumuz oldu. Ee, siz de görmüş olduğunuz gibi şöyle şimdi ismini ne koyalım? İsmine ben hep Zeynep koyuyorum. Zeynep olsun. Kızımın adı Zeynep. Tamam. Okey. Okey. Ve şimdi ee, hemen kızımı görmek için Egibil benden önce gidiyor. Bakın çocuk beşikte şu anda. Ne yapıyorsun Zeynep? Zeynep uyuyor. Uyuklasın bakalım. Dur gel bakayım hayatım. Sana ee, konuşalım bir.
Her şey yolunda gitti. Minik Zeynep ailemize katıldı. Çok şanslıyız. Aynen öyle. Sen hediyeni al bakayım mı? Tamam. Şöyle öpücüğümüzü de aldık. Evet arkadaşlar, ee, bir videonun daha bu şekilde sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuzun konusu çocuk nasıl yapılırdı. Ee, siz de görmüş olduğunuz gibi. Eğer videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.